Merhaba, ben DroneUfuk. Bu videoda sizlere İzmir'in kalbinde yer alan tarihi ve kültürel zenginlikleriyle ünlü Kemeraltı Çarşısı'nı tanıtacağım. İzmir'in bu eşsiz çarşısında adeta zamanda yolculuk yapacaksınız. Kemeraltı Çarşısı İzmir'in Konak ilçesinde bulunuyor ve yaklaşık 500 yıllık bir geçmişe sahip. Osmanlı döneminde ticaretin merkezi olan bu çarşı günümüzde de canlılığını hala koruyor ve her yıl binlerce yerli ve yabancı turisti ağırlıyor. Çarşının dar ve labirent gibi sokaklarında gezerken her köşe başında sizi farklı bir sürpriz bekliyor. Antikacılar, baharatçılar, kuyumcular, hediyelik eşya dükkanları ve daha birçok farklı mağaza çarşıyı adeta bir renk cümbüşüne çeviriyor. Kemeraltı Çarşısı'nda sadece alışveriş yapmakla kalmıyor, aynı zamanda tarihe de tanıklık ediyorsunuz. Çarşı içerisindeki tarihi hanlar, hamamlar ve camiler Osmanlı mimarisinin en güzel örneklerini sergiliyor. Örneğin Hisar Camii, 1597 yılında inşa edilen bu cami, Kemeraltı'nın en önemli yapılarından biri. Avlusundaki huzur verici atmosferde bir mola verip tarihi soluyabilirsiniz. Ve tabii ki Kemeraltı'nın lezzet durakları. İzmir'e özgü tatları denemek için çarşıdaki küçük restoranlar ve kafeler sizi bekliyor. Boyoz, kumru ve gevrek gibi lezzetler İzmir'in mutfak kültürünü yakından tanımanızı sağlıyor. Kemeraltı Çarşısı sadece alışverişin değil, aynı zamanda sosyal hayatın da merkezi. İzmir'in bu tarihi çarşısında dolaşırken şehrin ruhunu ve enerjisini hissedebilirsiniz. İzmir'in tarihi Kemeraltı Çarşısı geçmişten günümüze uzanan köklü bir miras ve bu mirası keşfetmek için sizleri de buraya davet ediyorum. İzmir'e yolunuz düşerse Kemeraltı Çarşısı'nı ziyaret etmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmanız ve videomu beğenmeniz beni mutlu eder. Video önerilerinizi lütfen yorumlarda benimle paylaşın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.